Olta TV maçta bugün Fenerbahçe Galatasaray derbisinin ilk 11'i birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Ve hemen de konumuza geçmeden önce de hemen de derbiyi de değerlendirelim. Derbinin favorisi olmaz ama kazanan tabii ki de Fenerbahçe olur tabii ki de. Konumuza geçmeden önce hemen de hatırlatmamızı da yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Zile basmayı unutmayın. Ve yorumları yazmayı unutmayın. Aleykümselam. Ne? Cumhur Okan. Valla İsmail Kartal kazanır. Belli değil yani. Evet arkadaşlar. Hemen ilk 11'i hemen de söylüyorum arkadaşlar. Kalede Livakovic. Osayi, Dişko, Oosterwolde, Ferdi. Szymański, İsmail, Crespo. İrfan Can Tadic, Edin Dzeko. Rambo Okan ile Fenerbahçe şampiyon. İnşallah, inşallah, inşallah. İnşallah. Evet arkadaşlar. Bu maç ne olur arkadaşlar? Ne olur hemen de size söyleyeyim. Yani şöyle bir durum da var yani. Bu maç Fenerbahçe'ye alacağı bir maç olur. Bu arada maça tepki videosu gelse de yarın yayınlanacağım. Yok, maça tepki videosu gelmese de o zaman da 2024'te kısmet olur. İnşallah Edin Dzeko gol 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 gol. Evet arkadaşlar. Hemen de canlı yayını da kapatacağım arkadaşlar. Ve devrasında görüşürüz diyorum. Hadi bakalım. Bay bay.